Vardır bunlara bir ay. Belki erken gitsek ölecektik ama.
Gerçi doğru, aynen.
Her masada.
Her masadayız kardeşim. Ama yeterli ekipmanım yok ama ben yapamam ki bunu, ne yapayım ya? on üç on dördü getirsene. Benim şuradan soksam tahmini bir şekilde yapabilir miyim sence?
Bak bakalım. Belki de yaparsın.
Sen aklına koyduğun her şeyi, bura bir sıcak ki yok.
Havada soğuk ki.
Ucuna dokunabiliyorum ama aslında bakmam ama.
Bir bakımdan hiç normal değil ya.
Ama ne aradın? Bura yağ deliyor. Her yer yağ. Ey, ey. Kanka ucunu buldum hortumun.
Buldun mu?
Hı hı. Ah elim yandı. Çok sıcak. Bak hortumun ucu boşta. Elim yandı oğlum, çok sıcak.
Arabanın ucu boşta görünmüyor ki ama ya normal görünüyor.
Yo ben dibine kadar baktım. Ee, ucundaki hortumun deliğine dokunabiliyorum şu an.
Açık yani.
Aynen ucu bildiğin açık onun. Şu kayıt açık mı hala?
Neymiş kanka sıkıntı?
Açık.
Bunu bir düzgün tut kardeşim. Sen kameraman adamsın. Yerden ne tutuyorsun? Şey mi? Reklam tanıtım mı çekiyorsun ya? Allah'ım yarabbim ya.
Radyatör boru- borusu tanıtım.
<laughs> Ford Focus radyatör borusu nasıl sökülür? Kardeşim gaza basıyorsun, kendiliğinden sökülüyor. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Arabanın altında nasıl yatılır?
Arabanın altına nasıl... Bak mat ne işe yarar gördünüz mü?
Evet.
Şahmat.
He? Ya Hami de... Bilmiyor yani. Kardeşim bir sorum olacak sana. Bu videonun YouTube kanalında yayınlanmasında bir sorun var mı?
Yok. Yok.
Tekrar söyle.
Kesin, kesinlikle yok.
Tamam. Hadi gidelim kanka.
Kapatayım mı?
Kapat kapat.
Kapat.
Tık kapat. Bir de ben bir şey yapmadım. Düz giderken, üçüncü viteste giderken araba bir anda iki bin deviri geçmemeye başladı. bir altı şeye döndük. Benzinli, hatta bir üç Multijet'e döndük diyebilirim. Dedim aha turboyu yardık. beş bin lira. Mış. Ama öyle bir şey yokmuş. Adam dedi ki sadece araba çekmez. İstediğin yere gidersin, bir şey olmaz dedi. Tamam dedim. Bir de gitar getirmiş. Kampa giderken gitar mı getirilir ya? Kardeşim. Oha.
Biz ne anlarız ya?
Abi selamünaleyküm. Mabresmi değil mi abi?
Ale Aleykümselam. Evet kardeşim buyur.
Abi ben senin düzenli takipçinim. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Evet.
YouTube'daki videoları çok fazla izlemiyorum öyle de.
O zaman o zaman düzenli değilsin.
Abi takipçinim abi.
Takipçimsin kardeşim. Eyvallah.
Eyvallah.
En, en sevdiğim izleyicimsin kardeşim.
Öz abimsin abi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir isteğin var mı kardeşim?
Abi bir kampa gitsek olur be.
Bir hadi gidelim hadi.
Gidelim hadi gidelim.
Hadi. Yepyeni bir videoda herkese selamlar. Hoş geldiniz yeni videoya. Şimdi bizim bir derdimiz var. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Kamp yapıyoruz. Ama şimdi bir sürü sorunla başladık. Arabanın radyatör borusu çıktı giderken, durup dururken. Şu an araba doksanlık Focus gibi aynı.
Gitmiyor. Arabanın altına kadar yattım bakın. Bir ara turbo mu gitti acaba diye düşündüm. Ama alakası yokmuş. Bir ustayı aradık ve dediler ki radyatör borusu çıkmış. Tamam kardeşim, bugün bu kampı yapacağız. Bir sürü malzeme aldık. O kadar hazırlık yaptım. Pes etmek de istemedim. Yapayım kardeşim dedim. Yanımda Hami ve şu an kamera arkasında Murat var. İkisi de ilk defa kamp yapıyorlar. Biliyorsunuz ben daha önce kamp yapmıştım. Şimdi geceden gidiyoruz, saat on iki buçuk. Aslında daha erken gidecektik ama <laughs> tabii aksiliklerden dolayı gidemedik bir türlü. Neyse, geç olsun güç olmasın. Nereye gidiyoruz? İncesu'ya gidiyoruz. Daha önce İncesu'da kamp yapmıştım, görmüşsünüzdür. İzlemeyenlere de kartlara bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Gece çadır atacağız. Büyük çadır getirdim bu sefer. üç kişi kalıyoruz çadırda. Doluyuz komple. Arka bagaj da dolu. Bakalım başımıza daha videonun başından itibaren neler gelecek deyip çarpıyormuşum şurada. <laughs> Ölüyormuşuz. Saat iki iki geçiyor. Şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum. Kaybolduk galiba. Kayıp mı olduk? Sizce? Kaybolduk mu?
Galiba.
Galiba mı? Korkarım ama galiba.
Direkt kaybolduk.
Peki sağ mı sol mu? Yol yol seçin hadi. Yoruma yazın sağ veya sol diye. <laughs> Ben oradan gitmiş olacağım. İki tarafa da gidip ucuza Black Mirror kardeşim.
Black Mirror.
Oğlum nereden gideceğiz lan? Seç. Söyle bir yer.
Kanka ben düz diyorum. Sol yani.
Sen.
Ben de sol diyorum.
Tamam kardeşim, ben sağdan.
Sol çok sıcak geldi.
Ben sağdan gidiyorum kardeşim. Ya bu ne ya? Biz nereye geldik ya? Hep Murat yüzünden. Murat sana dedim ki bak buradan gitmeyelim kardeşim. Oy oy.
Akşam yedide çıktık ya.
Akşam yedide ben aynen akşam yedide çıktık, hala yoldayız. Arkada bütün malzemeler var ama çadırı kuracak yer yok çünkü daha gidemedik su kenarında. Şu an harit- harita falan bir şeylere baktık, telefon bir çekiyor biraz çekiyor gibi. Oradan haritadan şu an barajın etrafını geziyoruz böyle, bütün etrafını geziyoruz. Vardır bunda da bir hayır. Oha. Orada meteor çukuru var kardeşim.
<laughs> Yok artık.
Bu yolun sonu nereye gider bilmem ama Allah'tan yakıt var arabada.
Öz abim.
Buradan geçmez bu araba. Lan kor dağlar deldik de. Oylama açıyorum arkadaşlar. Dön. Devam et. Hami Şengül.
Dönelim bence.
Dur. <laughs> Uyuyalım.
Arkadan biri selektör atıyor değil mi? Hadi sene kardeşim yürü. <laughs> Sarımsaklı Barajı'nda bir yer bulduk arkadaşlar.
Kralın tacı ne kısa günün Kazancı garibin harcı, acının ilacı, acının ilacı ne? Kralın tacı ne kısa günün kazancı, garibin harcı, acının ilacı, acının ilacı.
Sen ne yapıyorsun hayatsız?
Nereye gittiğini de bilmiyorum ki.
Durdurayım mı?
Lan sen ne yapıyorsun, onu boş ver de.
Yatıyorum.
Şu suratında hiç ışık yok ya.
Yatış.
Oğlum nereye gitti bu?
Suratına bir ışık ver ya.
Oğlum ben örümcekten nefret ederim.
Şey gibisin. Ö S S'ye geç kalan.
Ö S S'yi kaçırdım nasıl?
Sonunda saatler süren bir dağ taş tarla gezisinden sonra böyle bir yer bulduk arkadaşlar. Dışarıyı siz görmüyorsunuz ama saat beş otuz beş. Biz geldik, böyle bir cips falan kola falan bir şeyler ayarladık. Hami şarkı söyledi. Onu da koydum araya. Nasıl ama sesi güzel değil mi? Bu, bunu, buna diyorum ki ben lan bir şeyler yapalım. Videonu çekeyim, klip çekelim, bir şeyler yapalım, sallayalım YouTube'a, Instagram'a bir şeylere falan. Bu mal gibi diyor ki ben K P S S'ye çalışıyorum diyor. Vuracağım kafasına şeyle, kupayla onu görecek şimdi. Neyse hiç uyumadım. Dün de üç saat mi ne öyle bir şey uyumuştum. O yüzden uykusuzum. Bugün uyumam lazım. Ben mecbur uyuyacağım yani. Uyumuyorsanız uyumayın. Şu an hava aydınlık ama ben dışarı çıkmayacağım. Çünkü ilk tepkiyi sizle beraber vermek istiyorum. E, video çekeceğim de çıkacağım dışarıya. Uyandığımda daha doğrusu. Hem etrafı gösteririm hem çadırı gösteririm. Bu çadırı ilk defa sanırım YouTube'da görüyorsunuz. Bu bizim büyük çadır. Genelde hep küçük çadırı kuruyordum, iki kişilik olanı. Bu bayağı büyük. E, dışarıdan görünüşünü de görürsünüz. Bir de kayalıkların üstündeyiz şu an. Zemin çok bozuk. O yüzden çadırın yapısı biraz garip duruyor ama sıkıntı yok. Rüzgar falan kestiği için gayet iyi. Suyun kenarındayız. Sesi geliyordur zaten. Güzel yani. Ben ben mutluyum. Tabii her zamanki yaptığım şey olmasına rağmen yine de fazla ekipmanla geldik. Hani altımızda bildiğin benim yatarken kullandığım şey var yani. Bu kalın burası. Üşümüyoruz. Ben üşümüyorum yani şahsen. Ee, güzel bir kahvaltı yapacağız. Ben uyuyacağım, uyanacağım. Bir, güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra biraz otururuz, etrafı gezeriz. Ondan sonra tekrar yola çıkıp eve döneriz. Balık tutamayacağız. Neden? Çünkü biz kaybolduk arkadaşlar. Yani yolu sapıttık akşam olduğu için. Gideceğimiz yeri ben bulamadım. Onu da bir ara yine yaparız. Bu da size böyle bu tatlı bir video olsun. Bir sürü talihsizlik, arabası, arabada sıkıntı çıktı. Hem de kaybolduk. Geceye de kaldık. Hiçbir şey istediğimiz gibi yapamadık. Ama daha sağlam full ekipmanlı bir kamp daha yaparız yani. O yüzden ben şimdi uyumaya gidiyorum. Bay bay.
Sarımsaklı Barajı'ndan herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde direkt kahvaltıya geçeceğim. Manzaramızı nasıl, beğendiniz mi? Çadır attığımız yeri beğendiniz mi? Genelde böyle spontane gelişen, hani rastgele geldiğimiz yerler daha güzel oluyor. Biliyorsunuz ben hep geceden geldiğimde ertesi günün sabahında işte etrafı çekip gösteriyorum ve her zaman bilmediğim yerlere durmayı seviyorum. Burayı da bilmiyorduk. Geceden durduk. Önceki gittiğimiz yere göre daha güzel bence. Ben burayı daha çok sevdim. Ama çok fena acıktım, o yüzden çay içelim. Daha yaklaşayım mı? Hı?
Acı mı?
Yok kardeşim, tatlı ya.
Daha güzel olur.
Suriyeli yumurta. Tavuk yumurtlamış. Arapça konuşuyor baksana. Mehmet Alha.
Muhammed Talha.
Pişti lan yumurta burada. Kayseri'ye has acı yemeğine hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Lan biber ne kadar acı. Hami iyi misin? Lan Hami bayıldı.
Hepsinden
<laughs> Biber sen... <laughs>
Yeter yeter.
Biber.
Yeter.
Biber yapma ne olur.
Aa. <laughs> Lan hemen seri bir biber daha doğra bak, sıcak sıcak yersin lan. <laughs> Ah, biberden ısınıyor tekrardan ya. Terledim lan. Oğlum terim bile acı şu an. Acı terliyorum şu an.
Kanka diyorum ya, bir süre sonra o eşiği geçiyorsun.
Alıştık herhalde. Benim artık ağzım yanmıyor. Midem yanıyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi ağzım.
Benim ciğerim yanıyor. Ama beni... O espri geçti, yenisini yapacağız.
İçimde bir tane espri kaldı.
Hadi.
Ona gülüyorum ben. Ben ona gülüyorum kendi.
Altına biber attım yeni.
Ejder Usta.
Yok oluyor değil mi?
Ejder Usta.
Benim hareketlerim yavaşlamaya başladı ya, öleceğim. Kan, <laughs> kan akışım yavaşladı. <laughs> Verdiğim nefes acı diye gidiyor. Havada acı yazısı. Acı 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 acı. Adama güvendim kardeşim. Manav anasını satayım. Bibere, bibere de acı demezsin, değil demezsin ki. Ya bu acıdır ya bu değildir. Bu göreceli bir şey değil yani.
Değil mi?
Bu bana göre acı değil diyemezsin. Çünkü acı... Ya ben bir tane sade Türk kahvesi alabilir miyim?
Ben yemeyeceğim lütfen.
Şimdiye kadar olan şeylerden, yaşadığımız olaylardan, aksiliklerden ve iyi şeylerden nasıl bir tecrübe kazandın? Neler hissediyorsun? Bana bundan bahseder misin?
Kanka genel olarak zaten ben bir işe kalkışırsam ya arkasındaki böyle az çok zorlukları tahmin edip derim ki yani zaten olacak şeyler var. Katlanacağız, yapacak bir şey yok. Öyle o işe koyulurum.
Ama bir daha böyle bir şey yap.
Bu işin de <laughs> ama bir daha böyle kanka yani güzeldi, keyifliydi.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Ama ve lakin menemen bizi bozdu biraz. <laughs> Yani bir şey diyemiyorum.
Neden bozdu?
Neden bozdu? Çünkü adama sorduk tatlı biber mi abi diye. <laughs> Acı biber satmış bize. Tüm acı biberi de biber olsun diye doğradık menemenin içine. Sıkıntı yok. Hastaneye kaldırılacak <laughs> birazdan muhtemelen. Onun dışında bilmiyorum, genel olarak keyifli, güzel yani.
Bir daha kamp yapar mısın?
Yaparım. Ya düzgün zaten. Her şey düzgün bence. Gayet yani yer, yerli yerinde. Bulduğumuz yer de güzel. Ya eğim meyim sıkıntı falan ama yani yapacak bir şey yok ona da. Ya geç kalma...
Ama şartlar daha iyi olabilirdi, onu söylüyorum.
Ha aynen. Şey o daha iyi olabilirdi. Geç kalmasaydık, daha erken çıkmış olsaydık gece daha güzel geçebilirdi.
Evet, ben de bir durum değerlendirmesi yapmak istiyorum. Hami'nin dediği gibi cidden zaman olarak bir sıkıntımız vardı. Geç kaldık, ben işten geç çıktım. Sonra tekrar geç buluştuk, çadır başka birindeydi, onu aldık, malzemeleri tamamlayalım edelim diyene kadar biz gelmeye iki oldu saat. Normalde yedi gibi falan çıkmayı düşünüyorduk. Bir şekilde yeri bulduk, pes etmeden geldik buraya ama birincisi en önemli. Biber çok acıydı. Menemeni yiyemedim. Eğim var. Onun sıkıntısını yaşıyoruz şu an suyun kenarında olduğumuz için. Bir de burası kayalık. Gece ekstra seçme gibi bir lüksümüz olmadığı için yine alelade kurduk buraya. Bir de rüzgar vardı. Karanlıktı. Bu çadırı da uzun süredir kurmuyordum ben. Unutmuşum bazı şeylerini. Ama kamp böyle bir şey. Yani bunun rezilliği böyle. Yani evindeki gibi rahat edemezsin zaten. Sağlam ekipmanlar dizersem o zaman tabii ki de daha iyi kamp yaparız. Hem arabanın da sıkıntısı, bak canımı sıkıyor şu an. Ama genel anlamda güzel. Bana da eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir kere daha kampa gelir misiniz?
Tabii ki geliriz.
Sen gelir misin?
Kanka ben çok se- sevdim, çok beğendim.
Biberci bulayım. Önce o biber satan <laughs> bulayım.
Bundan sonra şey yaparız.
Ama daha düzgün bir yer seçimi.
Aynen. Yeri önceden seçeriz, alacağımız şeyleri önceden alırız, malzemelerimizi ayarlarız. Her şeyi tamamen planladıktan sonra yaparız. Hemen alelade olmaz yani.
Evet, Sarımsaklı Barajı kampının sonuna geldik arkadaşlar. Yavaştan toparlanıyoruz. Ben şu an kapanış konuşmasını yapacağım ama siz sonrasında çadır toplamayı falan izleyeceksiniz. Yolda da izlersiniz yine. Bugün iki yeni arkadaşımla, yani sizin bilmediğiniz iki yeni arkadaşımla, benim tabii önceden de arkadaşlarımdı. İlk defa kamp yaptıklarında neler hissettiklerini gördük. Beraber kamp yaptık. Bir sürü aksilik yaşadık. Bir sürü istemediğimiz şey yaşadık ama yine de ben eğlendim. Bir sürü aksilik yaşamamıza rağmen çok eğlendik ve bir o kadar da iyi şey yaşadık. İkisi de mutlu olduğunu söylüyorlar. Ha- Hami hariç, Hami bir daha kampa gelmem diyor ama Murat geleceğini söylüyor. Murat da kamerada şu an. Ona da teşekkür ediyorum kamerayı tuttuğu için. El sallıyor şu an bana arkada. Alışkınız. Hayatımızın hangi evresinde kolay bir şey yaşıyoruz ki şu an yaşamayalım. Hami orada çalışıyor köle. Gel Hami'nin yanına gidelim. <laughs> Biraz salça olayım. He abi burada yaşıyor.
Selamünaleyküm. Ali.
Bir kampın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir videonun daha da sonuna geldik. Çok eğlendik. Çok da güzel şeyler de yaşadık. Kötü şeyler de yaşadık. Ama bu zorlu kampı yaptığımız için, en sonunda eğlendiğimiz için yine de pişman değilim. Ee, yine olsa yine yaparım ki yapacağım da. Kamp videolarını ben çok seviyorum. Siz de izlemeyi çok seviyorsunuz ki istiyorsunuz. Ee, geri dönüşlerden gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu videolarda devam edeceğim. Siz de bu tarz içeriklerin devamı için bu videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayınız. Eğer kanalda hala abone değilseniz lütfen abone olunuz. Bunca şeyin hepsi inanın sizin için planlıyorum. Yoksa umurumda olmaz. Gelir iki dakika takılır giderim yani. Tamamen hepsini sıfır kurgusuz çekiyoruz arkadaşlar. YouTube, Twitch ve Instagram'da mabresmi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bu hayatta hiç kimsenin ve hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermeyin. Sonuçta hayat kısa. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sigara çek.
Şaka kanka. Şaka kanka şaka. <laughs> Artık gitmek istiyorum ya.
Yayın oldu.
Ne yapıyorsun kanka?
Turboyu elime aldım kardeşim. Ödeyin lan. iki bin beş yüz sen, beş bin de sen. Sen niye beş bin bugün oturmuyorsun ya o yüzden sen. O oturalım dediği için iki bin beş yüz ödeyecek. Turboyu elimize aldık oğlum. Lan oğlum turboyu elimize aldık lan. Elimize aldık turboyu. Vardır bunda da bir hayır kardeşim.
Ne olacak?
Yeni turbo takılacak ya, başka bir şey yok kardeşim.
Niye evladın ölmüş gibi sigara içiyor?
Turbom öldü çünkü.
Öz abi.
Lan oğlum araba şeye döndü ya. Bir üç multijet'e döndü ya, gitmiyor.
Evet.
Öz turbo.
<laughs> Turbo elimize aldık kardeşim.
Yırtınıyor ama gitmiyor.
Neyse yapacak bir şey yok. Eve götüreceğiz. Babam o kadar dedim. Şu turboya baktır. Bak video izliyorsan söylüyorum bak. Şu arabaya bak, tamam mı? Bak yoksa bak böyle elimize alıyor işte. Sıkıştırsam yarışta marışta olsa belki zoruma gitmez de. Neyse. Sağlık olsun. Videoyu böyle kapatmak istemezdim ama bu video bana tamı tamına on bin liraya mal oldu.
Abi araba çekmiyor ya.
Turbo bitmiştir kardeşim.
Nasıl turbo bitmiş abi?
Bu ne kadar saçma bir soru lan. <laughs> Bitmiş işte, yemişsin turboyu, ne yaptın? Kesiciyle mi yedin?
Yok abi yani arabayı o kadar da zorlamadım öyle.
Ben mi zorladım? Benim mi suçum yani? Ne demek istiyorsun?
Öyle demek istemiyorum da. Neyse fiyat ne kadar olur?
Fiyat ortalama üç bin beş yüz ile yedi bin arasında falan kardeşim. Değişiyor yani.
Bize, bize olur ne sen onu söyle.
Kardeşim bu işin olur yok, fiyatı o. Yani üç bin beş yüze de var. dört bine de var. dört bin beş yüz, dört bin beş yüz on iki liraya da var bir tane bak o. Ama gene de onun şeyi yok. Garantisi yok kardeşim.
<laughs> İşte.
Lan ne güzel. üç bin beş yüze var. Bak fiyatı bu. Olur, oluru dediğim yani fiyatı o. Ben ne yapayım, adama gittiğim zaman parçayı sordum. üç bin beş yüz diyor. Ben sana ne diyeyim, üç bin iki yüze mi vereyim sana? Yani çok sana olur yok yani. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz. üç bin beş yüze var, üç bin altı yüze var, üç bin altı yüz on iki liraya da var bir tane. Ama onu pek önermem. Şimdi güneş falan gördüğü zaman sıkıntı yaratıyor, biliyor musun? Şimdi sıkıştırdığın zaman arabada sıkıntılar çıkabiliyor yani. Şimdi şu an turboyu değiştirmek istiyorsak önce motoru indirmemiz lazım kardeşim. Yani bu da sana ortalama yirmi iki bin liraya falan mal olabilir yani. Tık diye yani.
Aynen ya.
Abi babama dedim yani şu arabaya dedim o kadar bak dedim, o kadar dedim yani tamirini yaptır dedim. <laughs> Bir kere de gelip de yani sanayiye arabanın bakımını yaptırmadı. Neyse artık yani başka zaman bakacağız arabanın olduğunda. Eline sağlık.
Tacı ne kısa günün kazancı, garibin harcı, acının ilacı.